Merhaba sevgili öğrencilerim. Bugünkü konumuz biyoçeşitlilik. Ee, önce biyoçeşitliliğin kelime anlamını önce bir öğrenmenizi istiyorum. Biyonun kelime anlamı canlı demektir. Biyoçeşitlilik de dolayısıyla canlı çeşitliliği, canlıların sayıca ve çeşitçe fazlalığı anlamına geliyor. Konumuz sizin için de merak uyandıracak şeyler olacak günlük hayatta. Yani mesela biyoçeşitliliğin bizim için önemini öğreneceğiz. Nesli tükenmekte olan canlıları, dünyada nesli tükenmiş olan canlıları, ülkemizde nesli tükenmiş ve nesli tükenme tehlikesi altında olan canlıları öğreneceğiz. Bunları korumak için neler yapmamız gerektiğini öğreneceğiz. Ve öğrendiklerimizi en önemlisi de çocuklar günlük hayatımızda uygulamamız. Çünkü bu konunun çok iyi anlaşılması gelecekteki dünyamızı gerçekten kurtaracak. Bunları öğrenip uygulamalıyız hayatımızda. Konumuz anlaşılması kolay bir konu ama bir o kadar da dünyamız için çok önemli bir konu şu an çocuklar. Şimdi videomuzu dinleyelim, görsel olarak görelim.
Ada, balıkları gördün mü? Ne kadar güzel görünüyorlar, değil mi?
Evet Ege, baksana bazıları hala canlı.
Ne kadar çok balık çeşidi var, değil mi?
Evet Ege, hamsi, levrek, palamut.
Lüfer, istavrit, mezgit.
Bu kadar çok balık türünün aynı denizde yaşayabiliyor olması ne kadar ilginç değil mi?
Denizlerde sadece balıklar değil, birçok bitki ve diğer canlı türü de yaşıyor.
Biz insanlar da birçok canlı türüyle iç içe yaşıyoruz Ege. Yaşadığımız ortamda birçok bitki ve hayvan türü bulunuyor.
Sadece bitkiler ve hayvanlar değil, mantarlar ve gözle göremediğimiz mikroorganizmalar da var.
Yaşadığımız çevrede ne kadar çok canlı türü var değil mi?
Bu canlılar hem birbirleriyle hem de çevreyle uyumlu bir şekilde yaşamalarını devam ettirebiliyor.
Bir bölgede yaşayan canlı türlerinin sayı ve çeşit bakımından zenginliğine biyoçeşitlilik denir. Bir bölgede ne kadar fazla bitki, hayvan ve diğer canlı türü yaşıyorsa, o bölge biyoçeşitlilik bakımından o kadar zengin olarak değerlendirilir.
Bunları biliyor musun?
Dünyada toplam ne kadar canlı vardır dersiniz? Canlıların sayısı ve çeşitliliği o kadar çok ki bilim insanları bile dünyada tam olarak kaç canlı türü olduğunu henüz söyleyemiyor. Bu sayının on dört milyon olduğu tahmin ediliyor ve bunlardan yalnızca bir nokta yedi milyon tür tanımlanabilmiş durumda. Tanımlanabilmiş türler arasında üç yüz binden fazla bitki, yaklaşık bir milyon böcek, yirmi beş bin balık, yedi bin sekiz yüz sürüngen, dört bin yedi yüz çift yaşamlı, dokuz bin yedi yüz kuş ve dört bin altı yüz memeli türü bulunuyor. Geri kalanları ise mantarlar, su yosunları ve mikroorganizmalar. Daha da keşfedilecek birçok canlı türü var.
Her bölgenin sahip olduğu biyoçeşitlilik birbirinden farklılık gösterir. Örneğin okyanustaki biyoçeşitlilik, çöldeki biyoçeşitlilikten daha fazladır. Bu farklılık o bölgedeki cansız faktörlerden kaynaklanmaktadır.
Çocuklar biz e, canlı ve cansızların hep beraber yaşadığı geniş ortamlara ekosistem diyoruz. Okyanus ekosistemi, bir orman ekosistemi, kara ekosistemi, su ekosistemi, hava ekosistemi olabilir. E, bunlardan tabii ki en zengin olanı bir okyanus ekosistemidir. Suyun olduğu yer, değil mi? Evet. E, ekosistem kavramı karşımıza çıkacak. E, bunu bu şekilde düşünelim. Canlı, cansız, e, yaşanılan ortam.
Su, sıcaklık, ışık, nem, toprak, hava, rüzgar ve iklim gibi cansız faktörler biyoçeşitliliği etkilemektedir. Örneğin bol yağış alan ılıman bölgelerde çok fazla bitki türü, mikroskobik canlı ve mantar türleri vardır. Bitki türünün çok olması, ot yiyerek beslenen hayvan türünün de çok olmasını sağlar. Ot yiyerek beslenen hayvan çeşidinin fazla olması, o bölgede et yiyerek beslenen hayvan çeşidinin fazla olmasını sağlar.
Evet, biz bu ilişkiye besin zinciri diyoruz çocuklar. E, besin zincirinin e, ilk basamağını her zaman üreticiler yani bitkiler oluşturur. Bitkiyi bir otçul canlı yer. E, otçul canlıyı da bir etle beslenen canlı yer. Bu şekilde bir besin zinciri oluşur. Biyoçeşitlilik bu besin zincirinin devamı için de çok önemlidir.
Bu durumda bu bölgedeki biyoçeşitliliğin zengin olduğu söylenebilir.
Bir bölgedeki bitki ve hayvan türlerinin çok olmasının insan hayatına birçok olumlu etkisi bulunmaktadır. Biz insanlar bitki ve hayvan türlerinden tarımda, hayvancılıkta, eczacılıkta, tıpta, ormancılıkta, balıkçılıkta, sanayide ve daha birçok alanda faydalanırız.
Bitkiler fotosentez yaparak besin ve oksijen üreten canlılardır. Bitkilerin ürettiği besin ve oksijeni tüm canlılar kullanmaktadır.
Bitkilerin ayrıca erozyonu önlemesi, bazı canlılara barınak olması, tıpta ve ilaç yapımında kullanılması, ormancılıkta kullanılması da diğer faydaları arasındadır.
Hayvanlar ve hayvanlardan elde edilen pek çok ürün birçok canlı türü tarafından besin kaynağı olarak kullanılmaktadır. Örneğin sofralarımızda besin maddesi olarak kullandığımız yumurta, süt, peynir, yoğurt ve et ürünleri hayvansal kaynaklıdır. Sadece et yiyerek beslenen etobur canlılar da besin olarak hayvanları tüketmektedir. Hayvanlardan ayrıca başta taşımacılık ve tıp olmak üzere birçok alanda faydalanılmaktadır.
Bir bölgedeki bitki ve hayvan çeşitliliğinin fazla olması tüm canlılara fayda sağlamaktadır. Ekosistemin dengede kalması, dünyamızın yaşanılabilir bir gezegen olmasında, insanların ve diğer canlıların sağlıklı bir şekilde yaşamlarını devam ettirebilmesinde biyoçeşitliliğin önemli etkileri vardır. Bir bölgedeki biyoçeşitlilik azaldığında doğal yaşam bu durumdan olumsuz etkilenir. Bazı canlılar nesillerini devam ettiremez. Doğal denge bozulur. Aynı durum doğal yaşam bozulduğunda da ortaya çıkar. Doğal yaşamın bozulması biyoçeşitliliğin azalmasına neden olur. Ülkemizin bitki ve hayvan türleri bakımından oldukça zengin bir biyolojik çeşitliliğe sahip olduğunu söyleyebiliriz. Ülkemiz sahip olduğu olağanüstü biyoçeşitlilikle ılıman iklim kuşağının önemli ülkeler arasında yer almaktadır. Bu zengin biyoçeşitliliğin nedeni ülkemizde farklı iklim tiplerinin görülmesi, yeryüzü şekillerinin çeşitli olması, zengin su kaynaklarının bulunması, büyük yükseklik farklarının olması, çok çeşitli habitat türleri bulunması ve coğrafi konumdur.
Ülkemizde dünyanın başka hiçbir yerinde doğal olarak bulunmayan bitki ve hayvan türleri bulunmaktadır. Ülkemizde yetişen bitkilerin yaklaşık yüzde otuz beşini dünyanın başka hiçbir yerinde doğal olarak bulunmayan bitkiler oluşturmaktadır. Yeryüzünün sadece belli bir bölgesinde yaşayan canlı türleri endemik tür olarak adlandırılmaktadır. Ülkemizdeki bitki türü zenginliği ve endemik bitki türleri Türkiye'nin biyoçeşitliliğinde önemli bir yere sahiptir. Bunları biliyor musun?
Ülkemiz yaklaşık dokuz bin tohumlu bitki türü, bin iki yüz otuz omurgalı türü ve on yedi bin iki yüz omurgasız tür kaydıyla biyoçeşitlilik açısından çok zengin bir ülkedir. Ülkemizde yaklaşık yüz bin bitki, hayvan ve diğer canlı gruplarına ait tür olduğu tahmin edilmektedir.
Ülkemiz Avrupa ve Orta Doğu'da biyoçeşitlilik açısından en zengin bölgedir. Yurdumuzun coğrafi bölgelerinin her biri farklı iklim, bitki ve hayvan varlıklarına sahiptir. Dünyanın en önemli üç ekolojik bölgesi sınırlarımızın içindedir. Türkiye'de yüz yirmi memeli, dört yüzden fazla kuş, yüz otuz kadar sürüngen ve dört yüz kadar balık türü saptanmıştır. Nesli tükenen ve tükenme tehlikesiyle karşı karşıya olan canlılar. Dikkatle izleyelim.
Dinozorlar milyonlarca yıl önce yaşamış ve yaşadıkları dönemde dünyaya egemen olmuş hayvanlardır. Yeryüzünde yaklaşık yedi yüz civarında dinozor türü bulunmaktaydı. Dinozorların bazıları etle beslenirken bazıları ise otla beslenmekteydi. Bazı dinozorlar kısa bacaklı, bazıları ise uzun bacaklıydı. Dinozorların yeryüzünde ilk olarak görülmesinin yaklaşık iki yüz otuz milyon yıl önce olduğu düşünülmektedir. Yaklaşık altmış beş milyon yıl önce ise değişen çevre koşullarına uyum sağlayamayan dinozorların nesli tamamen tükenmiştir. Anadolu canlı çeşitliliği bakımından çok zengin bir yerdir. Ancak bu çeşitlilik son yüzyıllarda giderek azalıyor. Eskiden Anadolu'da yaşamış olan pek çok bitki ve hayvan türü günümüzde artık ülkemizde yaşamıyor. Bazı türler ise yok olma tehlikesiyle karşı karşıyadır. Bunun pek çok nedeni var. Ormanlarda ağaçların kesilmesi, iklim değişikliğine bağlı olarak sıcaklık ortalamalarının değişmesi, kuraklık, yasal olmayan şekillerde avlanma, zararlılara karşı bazı ilaçların aşırı miktarda kullanılması, nüfusun ve yerleşim alanlarının artması gibi.
Bitki ve hayvan çeşitliliğinin azalması aslında yalnızca ülkemizde değil, tüm dünyada yaşanan büyük bir sorun. Ülkemizin de aralarında bulunduğu pek çok ülkede türlerin yok olmasını engellemeye yönelik birçok çalışma yürütülüyor. Avlanmayla ilgili yasaklar getiriliyor, uluslararası boyutlarda işbirlikleri ve koruma planları yapılıyor. Örneğin Dünya Doğa Koruma Birliği belirli aralıklarla tehlike altında olan türlerin listelerini yayınlıyor. Ayrıca pek çok ülkede birçok hayvan türü özel alanlarda bakım altında tutuluyor.
Biyoçeşitliliğin yeryüzünde yaşayan canlılar için oldukça önemli olduğunu biliyoruz. Ancak insanların doğayı kendi amaçları doğrultusunda hoyratça kullanmasının sonucunda biyoçeşitlilik azalıyor. Dünyada nesli tükenmiş pek çok canlı bulunmaktadır. Mamut, dodo, moa ve dinozor gibi canlılar günümüzde
Evet. Bunlar dünyada nesli tükenmiş canlılar. Mamut, dodo, moa kuşu ve dinozor. Dünyada nesli tükenmiş canlılar.
yaşamayan, nesilleri tükenmiş canlılardır. Ülkemizde ise önceki yıllarda yaşayan Asya fili, Asya aslanı, Hazar kaplanı, Kafkas bizonu, Asya çitası ve hubara gibi canlılara artık ülkemizde ne yazık ki rastlanmamaktadır.
Evet, bunlar da ülkemizde nesli tükenmiş canlılar. Asya fili, Asya aslanı, Hazar kaplanı, hubara, Asya çitası, Kafkas bizonu. Bunlar ülkemizde nesli tükenmiş canlılar.
Dikkatle izleyelim.
Evet.
Anadolu canlı çeşitliliği bakımından çok zengin bir yerdir. Ancak bu çeşitlilik son yüzyıllarda giderek azalıyor. Ülkemizde yaşayan ancak tehdit altında olan hayvan türlerine Akdeniz foku, kelaynaklar, deniz kaplumbağaları, alageyik, bozayı, karaca, keklik, kurt, telli turna, vaşak, çizgili sırtlan, susamuru ve pelikan kuşu örnek olarak verilebilir.
Ülkemizde nesli tehdit altında olan bitki türleri ise yabani karanfil, yonca, çöven, İstanbul nazendesi, çan çiçeği, yabani siklamen, sığla ağacı, beyaz çiçekli çakal nergisi, kardelen, göl soğanı, ters lale ve salep yapımında kullanılan orkidelerdir.
Dünya genelinde nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıya olan canlılardan bazıları panda, kutup ayısı, Sumatra kaplanı, karetta karetta, altınbaşlı langur, Cross River gorili, Pigme Borneo fili, siyah ayaklı dağ gelinciği, Meksika yunusu, Javan gergedanı ve dev Mekong yayın balığıdır.
Ayrıca kutup bölgesindeki buzullar erimekte ve kutup ayılarının yaşamı da tehdit altına girmektedir. Bu durum değişmezse önümüzdeki yıllarda kutup ayılarının sayısında yüzde otuzluk bir azalma olacak. Sonra da bu tür tamamen ortadan kalkacaktır. Vatoz, eşsiz bir deniz canlısı türü olup denizlerdeki kirlenme ve avlanma gibi etkiler nedeniyle tehlike altındaki bir türdür. Gri balina, sayıca elli yetişkin bireyden daha az kaldığı düşünülen bir tür olup tamamen yok olmak üzeredir. yirmi bir tane albatros türünün hepsi neslinin tükenmesiyle karşı karşıyadır ve balıkçı ağları bu tür için ciddi bir tehlike oluşturmaktadır.